Gösteren, ilgi gösteren Karabük'te bulunan ulusal basın mensubu arkadaşlarımıza, onların çalışanlarına teşekkür ediyorum. İlgi gösterdiğiniz, alaka gösterdiğiniz, davetimizi kırmadınız ve buraya geldiğiniz için. Sayın Valimiz Fuat Güler'in öncülüğünde Yönetim Kurulu üyemiz Bülent Ersöz'ün ve Gençlik Spor Müdürümüz Sayın Coşkun Güven'in koordinasyonuyla 27 Ocak 2023 Salı günü bundan yani 162 gün önce açılışını beraber yaptığımız ve o gün bugündür yoğun bir şekilde çalışmaları ve hazırlıkları devam eden 11. İşitme Engelliler Avrupa Voleybol Şampiyonamızın başlamasına 6 gün kala sizlerle tekrardan bir aradayız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Her bir basın mensubumuza bu anlamlı günde bizlerin yanında olduğu için şahsım, Türkiye'de yaşayan 2 milyonun üzerinde işitme engelli vatandaşımız ve federasyonumuz adına çok teşekkür ediyorum. Karabük ilimiz için bir ilk olan İşitme Engelliler Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın spor altyapısı, konaklama imkanları, tarihi ve turistik mekanları ile misafirperver Karabük halkı için bundan sonra da çokça uluslararası şampiyonalar almasına vesile olmasını temenni ediyorum. Biz ilkini yapmış olduk. İnşallah bundan sonra Karabük ilimizde çokça Avrupa, Dünya şampiyonaları gerçekleşir. İtalya, Fransa, Polonya, Ukrayna, Bulgaristan ve Türkiye'den 11 takımın mücadele edeceği ve seyrine doyum olmayan kıyasıya maçların oynanacağı Avrupa Voleybol Şampiyonası'na bütün Karabük halkını buradan sizler aracılığıyla izlemeye davet ediyorum. Avrupa Voleybol Şampiyonası Karabük ilimizin ve ülkemizin tanıtımına katkı sunmasını temenni ediyor ve şampiyonamızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buradan bir kez daha sürecin başından bugüne kadar yoğun bir mesai harcayan Sayın Valimiz Fuat Gürel Bey'e Avrupa Şampiyonası'nın Karabük'te yapılması konusunda talep ve ısrarla en büyük katkıyı sunan Yönetim Kurulu üyemiz Bülent Bey'e, bu süreçte bizleri hiç yalnız bırakmayan Gençlik Spor Bakanlığımızın ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün bütün imkanlarını organizasyonun tas tamam ve güzel bir şekilde tamamlanması için, yapılması için bizlere tahsis eden Gençlik Spor İl Müdürümüz Coşkun Güven Bey'e, hazırlık çalışmalarında emekleri olan federasyon personelimiz, tercümanından, işte aracı süreninden, buraya gelip çekim yapanından bütün arkadaşlarımıza, Bunların yanında ülkemizi temsil edecek ay yıldızlı formayı üzerinde taşıyacak olan bir önceki olimpiyat şampiyonu kadın ve erkek takım sporcularımıza, takım kaptanlarımız buradalar. <clears throat> Buna ilaveten takımımızı aylardır burada, az önce bir gazeteci arkadaş da esprisini yaptı. Aylardır burada KYK yurdunda kalıp kampların başında duran voleybol milli takımdan sorumlumuz Osman Çarkçı hocama, voleybol teknik direktörümüz Fuat hocama, organizasyonun içerisinde uluslararası ilişkilerimizi yürüten Hasan Dikyuva arkadaşımıza ve bu organizasyonun sorunsuz bir şekilde tamamlanması için gerçekten 150 gündür hem federasyon kısmında hem Karabük ilinde çalışan bütün arkadaşlarımıza ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Bir önceki seferde de söylemiştim. Karabük ili öyle güzel organize edilmiş, öyle güzel planlanmış ki sportif altyapısı bakımından sağ olsun önceki dönem bakanlarımızın, sporun da bağlı olduğu Mehmet Ali Şahin Bakanımızın büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemeden geçemem çünkü bu vefasızlık olur. Bu bize hiç uygun olmayan bir şey. Salonlarımız, şu bulunduğumuz KYK yurdu, buralar falan gerçekten çok güzel planlanmış. İlerisi adeta önceden hesap edilmiş ve yapılmış binalar. Bu manada yani biz zorlanmadık. Şöyle ki zorlanmadık. Şimdi gelen bütün misafirlerimizi şu yurdumuzda konaklatacağız. Maçlarımızı da şuradan zannediyorum 1,5 kilometre ilerideki salonda gerçekleştireceğiz. Bu bir il için bence güzel bir kazanım. Önceden düşünülmüş, hazırlanmış ve planlanmış bir çalışma. Dolayısıyla biz burada voleybol kadın erkek Avrupa Şampiyonası yapabiliyorsak aslında bu bir yönüyle de bizden sonra başka branşların da karatesinin, tekvandosunun, judosunun onların da bu ilde uluslararası faaliyetler yapabileceğini teyit etmiş olacak. Dolayısıyla emeği geçen bu yapılarda, bu hazırlıklarda emeği geçen büyüklerimize de teşekkür etmeden kalkmak vefasızlık olur. Onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Bunun yanı sıra tabii bu tür spor organizasyonları en başta devletimizin desteğiyle, onun dışında da dışarıdan özel firmaların, gönüllülerin sponsorluk desteğiyle yürütülebiliyor. Burada da yine Karabük'ün adeta milli değeri haline gelmiş Kardemir, tam olarak ismi Kardemir AŞ'ye en büyük teşekkürü onlara etmek isteriz. Onlar bize ciddi manada destek oldular. İşitme engelli sporuna destek olmuş oldular. LC Waikiki'ye teşekkür etmek isterim. Bir de giysi sponsorumuz var. Kısmi sponsorumuz Mizuno. Mizuno'ya da teşekkür etmek isteriz. Bunun yanında Polisan AŞ var. Daha önce de bizim destekçimizdi. Yine o da burada bize destek oldu. Ona da teşekkür etmek isteriz. Buradan şunu da söylemek isterim. Biz voleybolda İşitme Engelliler Spor Federasyonu'nda daha önce söylemiştim ben, 24 tane spor branşı var. Bu branşların içerisinde bizim en etkili ve dünyada en tanınmış olduğumuz branş voleybol branşı. Bir önceki olimpiyatların kadın erkek olimpiyat şampiyonu olmuş olmamız bizi burada tabii biraz daha güçlü kılıyor. Öyle umut ediyoruz. Hem ilkini, uluslararası faaliyetin ilkini yapmış olmayı hem de buradan Türkiye'nin kadın ve erkeklerde şampiyon olarak ayrılacağını umuyoruz, düşünüyoruz. Burada tekrardan ben bütün basın mensubu arkadaşlarımıza buraya kadar geldiğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz aramızda olacaktı ama olağanüstü bir toplantısı çıktığı için o katılamadılar. Şu anda toplantılar. Ben ona da gıyabında teşekkür ediyorum. Büyük emeği var baştan beri sürecin içerisinde. Tabii yine atlamak olmuyor. Bu şeyler, konuşmalar öyle bir konuşmalar ki yani birini unuttum mu diğer konuştuklarında unutuluyor. O manada çok da dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu süreçlerin yürütülmesinde milletvekillerimizin de bize destek olması gerekiyor. Yani onlar olmadığı zaman gerçekten yürütülemiyor. Bu manada yine Karabük vekillerimiz, milletvekillerimiz sağ olsunlar. Onlar da işi sahiplendiler ve onlar da bize destek oldular. Onlara da teşekkür etmek isteriz. 11. Voleybol Avrupa Şampiyonası'nın Karabük'e, Karabük'ün tanıtımına, ülkemizin tanıtımına ve Karabük'te tekrardan, tekrardan, tekrardan yeni şampiyonaların yapılmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Herkese verdiği emek için, sunduğu katkılar için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Evet abi, eksik bir şey kalmamıştır inşallah. Biz yani gönülden